Geçenlerde Instagram'da diğer sayfaları incelerken bir şey fark ettim. Birçok sayfanın videoları keşfete düşmüş, güzel izlenme almış ama çok az takipçi kazandırmış. Bu videoda bu durumun sebebinden ve çözümünden bahsedeceğiz. O zaman bu değerli videoya hadi başlayalım. Paylaştığımız bir video örneğin bir milyon izlendi ama bize çok az takipçi kazandırdı. Bunun sebebi nedir? bir. Video kalitesiz. Herhangi bir videonun keşfete düşmesi için kaliteli olmasına gerek yok. İzleyiciyi videoda tuttuğun takdirde her türlü keşfete düşersin. Paylaş kısmındaki üçüncü kişi senden hoşlanıyor. Paylaş kısmındaki altıncı kişi senin arkandan iş çeviriyor. Bu tarz videoları hepiniz görmüşsünüzdür. Bu videolar tamamen etkileşim için yapılmış son derece kalitesiz videolar. İzleyiciye hiçbir şey katmadığı için bir milyonda izlense on milyonda izlense size çok az takipçi kazandıracaktır. Yani videonun keşfete düşmesi önemli değil. Kaliteli bir videonun keşfete düşmesi önemli. Video kaliteli olsa da az takipçi getirebilir. Çünkü hazırladığımız, içerik ürettiğimiz konuda birçok kaliteli video olacaktır. Daha fazla takipçi kazanmak istiyorsak o içeriklerden, o sayfalardan ayrılmamız gerekiyor. Videoda kendimizden bir şeyler katarsak, farklı bir tarz oluşturup abartmadan bunu izleyiciye yansıtırsak izlenme başına daha fazla takipçi kazanırız. iki. Etkileşim çağrısı yapmamak. Videomuz izleyicilerin hoşuna gitse bile takip etmeyi, ya gidin artık ya. Git abi git. Videomuz izleyicinin çok hoşuna gitse bile takip etmeyi, hatta beğenmeyi bile unutabiliyorlar. Geçenlerde babamın telefonunu elime alıp kendi videolarıma baktım. Çoğu videomu beğenmemiş. Ben de niye beğenmediğini sordum. Babam da unuttuğunu söyledi. Yani en yakınımızdaki insanlar bile beğenmeyi, takip etmeyi unutabiliyorlar. O yüzden etkileşim çağrısı yapmak gerçekten çok önemli. Videonun ortasında veya sonunda bu çağrıyı yapabiliriz. Daha fazlası için beni takip et. Bu tarz içeriklerin devamı için aramıza katıl gibi gibi. Bu arada aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu da bir tür etkileşim çağrısı. üç. Pro üç. Profilimiz yetersiz. Biraz önce anlattığım yöntemler insanların profilinize tıklamasını sağlayacak. Ama profilimiz kaliteli ve özgün değilse takip et butonuna tıklamadan sayfamızdan çıkabilirler. Peki kaliteli ve özgün bir profil nasıl olur? Etkileyici, sade, özgün ve noktalama işaretlerinden uzak bir kullanıcı adı. Yine etkileyici, özgün ve sade bir profil fotoğrafı. Sayfamızın konusunu tam olarak belirten ve karmaşadan uzak bir biyografi. Bu üç maddeyi profilinize entegre ettiğiniz takdirde artık profilinize tıklayan insanlar daha fazla takip et butonuna basacaklar. Bu arada benim Instagram'da büyüme ve para kazanma konulu bir e-kitabım var. İçerisinde sıfırdan hesap açmadan para kazanma yöntemlerine kadar her şeyi kendimden örnekler vererek gösterdim. Reels videolarımı nasıl milyonlarca izlettiğimi, hatta sponsorlara nasıl mesaj attığımı bile Tüm detaylarıyla gösterdim. Bu e-kitaba vereceğiniz elli T L altı ay içinde size kat kat fazlası olarak geri dönecek. Bunu herhangi bir influencer olarak değil, sosyal medyada yıllarını geçirmiş biri olarak söylüyorum. E-kitabın linkini açıklamalar kısmına bıraktım. Şimdi videoyu toparlayacak olursak, kaliteli videolar üretiyoruz ve kendimizden bir şeyler katıyoruz. Daha sonra etkileşim çağrısı yapmayı unutmuyoruz ve profilimizi biraz önce anlattığım gibi dizayn ediyoruz. Ve bu sayede izlenme başına daha fazla takipçi kazanıyoruz. Video size faydalı olduysa kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.